Son dönemde beni rahatsız eden bir durum var. 3 gündür falan düşünüyorum. Yaza damga vuran şarkılar diye başlar ya mesela her yaz böyle Haziran ayından itibaren başlıyor bu. Hani bu şarkı yaza damgasını vuracak.
Evet.
Bu sene yazı getiren şarkı konseptiyle.
Yazı getiren şarkı.
Mesela bu sene eski popçularla bu aile bireylerimize küfür eden bir takım rap şarkıcıları var ya, onların harmanlandığı bir yaz oluyor ya şu an.
<laughs> Evet. Rahatsız edici ya.
Rahatsız edici bir de şey, niye karşılık bulduğunu asla anlamıyorum. Şöyle bir tezim var. Elden ayaktan düşen popçular son çıkış olarak ne olacak canım sadece bunlar mı anamıza sövüyor şeklinde bir tutum sergilediği için
Evet. Aha.
bence kabul ediyorlar işi.
Hı hı.
Ve onların böyle yükselmesinden faydalanmaya çalışıyorlar. Tabii belli bunun şeyleri var mesela. Kim kimle eşleşiyorsa ona göre sunulan bir arka plan var. Ona dikkat ettin mi hiç mesela?
Ne gibi?
İçinden geçmiş 90'ların bir kadın popçu düşün.
Hı hı.
Tamam mı? Böyle iyi bir kadın popçu düşün.
Hı hı.
Ama son zamanlarda sıkıntıda biraz. Müşkül durumda.
Hı hı.
Bu trend olan bir aile bireylerimizi söven bir insanla beraber işbirliği yapıyor mesela.
Evet.
Bunun mesela arka planında şey var. Hani bir sokak var.
Hı hı.
Evler renkli.
Ha. Bir 90'lar edası var diyorsun.
Klipte 90'lar edasından ziyade şey var hani böyle biraz nostalji verelim ama aynı zamanda da Gülşen bangır bangır arka plan olsun.
Ya da 2000'ler. Hı hı. Ha.
Ha, hani minimum iki tane siyahi dans eden,
Hı hı. Hı hı.
eski model bir araba,
Hı hı.
mümkünse dansçıların hepsinin üstüne forma verelim.
Hı. Forma işi var.
Forma verelim. Ve ne dediğimizin bir anlamı olmasın.
Ama alakasız takım formaları. Boca Juniors.
Alakasız tabii. Tabii tabii. Boca Juniors işte Akçaabat Sebat Spor gibi.
<laughs>
<laughs> Hani baktığın zaman bir bütünlük kuramayacağın formalar.
Aha. Evet.
Genelde kısa sekanslarda sandalyelere ters oturmalar, garip grup işte araçlarla kameraya gösterme, garip grup araçları. Mesela blender falan gösterme.
Hı.
Aracın sağ koltuğundan camdan dışarı çıkmak.
Mesela. Bu mesela anlattığımız zaman, bunu konuştuğumuz zaman birçok popçunun güncel bize küfür eden rapçilerle bunu yaptığı böyle kafanda canlanıyor değil mi?
Hı hı. Hı.
Mesela bak.
Evet evet kesinlikle. Yani niye tutuluyor ben anlayamıyorum yani. Şarkıda açık açık <laughs> değerlerimize, aile bireylerimize ya en sert şekilde küfürler ediliyor.
Ya kameraya bakıp sövüyor ya.
Ve bunlar deli dehşet evet evet suratımıza suratımıza küfür ediyor.
Suratımıza küfür ediyor ya.
Ya bunun nasıl bir karşılığı var yani?
Aa.
Ne alaka?
Şeyi düşünüyordum ben bir ara bunlar ilk çıktığında. Hani acaba küfür edemeyenler dışa vurum olarak küfür edenleri dinleyerek meşhur mu ediyor?
Hı.
Gibi bir...
<laughs> Ben de şeyi düşündüm. Bunları dedim herhalde bir 2-3 haftaya linç edecekler. Bunları yok edecekler diye düşündüm. Düşünseniz hocam oturuyorsunuz öyle şarkı açayım dinleyeyim diyorsunuz. Böyle bir yere gidiyorsunuz arabada aileyle. Bir anda başlıyor yok seni şöyle yapayım böyle yapayım.
Ay,
Ailene şunu yaptım bunu yaptım falan. Ne diyorsun ya? <laughs> Ayıp ya.
ay bir de bu durdurulamadı ya. Mesela senin dediğin olayda hani 2-3 haftaya linçlenirler dedin, durdu, şöyle durdurulamadı.
<laughs> Aha,
Zaten hani yasa dışı maddeler suç. Hani bunu söylüyorsun.
aha. Hı hı.
Zaten bu suç. Kadını aşağılıyorsun. Suç. Tamam mı? Hadi bak oralarda tutunamadık.
Evet evet.
Tamam mı? Hani oralarda bir dur olmadı.
Hı hı.
Artık onlar da hani duru görmeyince bu sefer ekrana bakıp anamıza avradımıza sövmeye başladılar.
Abarttı.
Hani böyle kontrolden çıktı böyle el işareti falan yapıyor söverken.
Evet evet çok abarttılar.
Hani garip garip hallerin içerisine girdi.
Hı hı.
Bu insanlar, popçular da bunları destekledi. Çok enteresandır bak.
Hayır konserlerini düşünüyorum yani. Düşünseniz hocam konsere gitmişsiniz en ön sıradan izliyorsunuz. Gözünün içine bakarak bütün ailevi değerlerine küfür ediyor.
Ben bunların bir tanesinin konserini gördüm.
Ne yapıyor?
<laughs> Ben bunların bir tanesinin konserini gördüm.
Ha.
Mesela nasıl bir şey canlanıyor senin kafanda böyle bir konser deyince?
Ya ben böyle bir konser deyince benim orada bir olay çıkması lazım gibi geliyor bana ya.
Ben şöyle gördüm.
Sen hani küfrü bana bakarak mı ettin tarzında bir sorun yaşanması gerekiyor gibi geliyor.
Ben şöyle gördüm. Bu şarkı adı altında bize sövme işi var ya.
Hı.
Bunu
<laughs>
sahneye çıkıyor. Mesela oraya 1000 kişi gelmiş.
Hı hı.
Değil mi?
Hı hı.
Bin tane insan var orada. Bunun konseri için gelen. O da bu şarkıyı yani düz sövme işini yapacak insan sahnenin ortasına çıkıyor, orada duruyor böyle düz.
Hı hı.
Bir saat sonra gidiyor.
<laughs> Şey, playback işi mi?
<laughs> Yani o playback bile değil o. Hatta şey bile yapılabiliyor <laughs> muhtemelen orada. Playback de yok. Arkada hani hayır, kuliste birine mikrofonu vermiş.
<laughs> Kendi de şarkıyı dinliyor. Ah.
Tamam mı? Sen işte ben çıktığımda söv diyor mesela.
Hı hı.
Hani zaten hani oraya gelenler de olayı çok şey yapmıyor ya.
Ha,
Ben diyor işte Kat 2 Daire 3'ün konserine gittim.
ha, hı hı.
Kime sövdüğü umurumda değil. Ya bana mı sövüyor? Söv bana! Söv bana! Falan diye hani böyle garip geliyor bana.
Rezil durum.
Ama bizi bu cümbüşten şu aralar kurtaran birileri var.
Evet, kesinlikle.
En azından aile değerlerimize sövmüyorlar.
Bize küfür etmeden eğlenceli, güzel, keyifli yaz şarkıları yapıyorlar.
Hiç olmazsa şöyle bir şey var. Hiç olmazsa şöyle bir şey var. Şu anda gençlerin ihtiyacı olan şeyi veriyorlar.
Evet.
Yani yarın öbür gün söverler onu bilemem. Hani şu an
Umarım, umarım. Kimdir bu grup?
ya bu tam isimlerini bilmiyorum ama hani Manifest diye geçiyor ya. Tam isimlerini ben zorlanıyorum onların isimlerini ezberle.
Hı hı,
Hepsi birbirine giriyor bende.
hı hı,
Bir an bir öyle bir anda hepsi Ayşe, Fatma falan diyecekmişim gibi oluyor. Sonra böyle kontrol kaybetmeyeyim diye susuyorum.
hı hı,
Bu Manifest grubunun çıkardığı şarkılar iyi.
hı hı.
Festival falan da yapıyorlar ya şimdi.
Evet.
Aile bireylerini de saymıyorlar, sövmüyorlar kimsenin. Gençler de bunlara hani böyle 18-24 yaş arası da bunlara biraz böyle hype'landı falan filan.
Hı hı,
En azından bu hani durup dururken hani düz bir kulaklığın takılı bir şey duruyorken böyle sıradaki şarkı ben senin tam diye giren bir şarkı yok ya.
hı hı. <laughs>
Hani o beni şu an biraz böyle rahatlattı.
Evet, evet.
Anladın mı? Hani
Gayet iyi.
sıradaki parça kuzenine söveceğim falan gibi böyle bir şey gelmediği sürece bizim için şu an herhangi bir problem yok.
Aha.
O yüzden
Umarım dediğiniz şey olmaz ama yani ileride bunlar yine bize sürekli ailevi değerlerimize küfreden arkadaşlarla şarkılar çıkarıp böyle güzel güzel giden bir şarkının ortasında bir anda yüzümüze yüzümüze bir küfür almayız.
benim de korktuğum şeylerden bir tanesi şimdi mesela hafif bir övdük ya.
Hı.
Mesela yarın işte ben Kat 2 Daire 3 ile Feat Manifest bir şey görürsem rezil kepaze olurum.
Güzel güzel Manifest böyle çok güzel şarkısını yapmış, şey yapmış, böyle hafif ton değişiyor, araya bir giriyor. Ben sana böyle yapayım, sana şöyle yapayım. <laughs> Senin ailen şurada burada.
Araba enteresan olur. Bunu yapmasınlar. Buradan önerimiz kendi çizgilerini bozmadan devam etmeleri yönünde.
Umarım yapmazlar ya. Umarım, umarım.
Umarım harika bir şekilde sonuç alırlar ve devam ederler diyelim.
Hocam başka bir şehre üniversite okumaya gitmiş.
Canlandı mı kafanız? Gittiniz başka bir şehre üniversite okumaya.
Gittiğim şehir olduğum şehirden büyük mü küçük mü?
Büyük. Daha büyük bir şehre gittiniz.
Tamam.
Daha imkanları daha geniş bir şehre.
Tamam.
E dediniz ki ben hani yurtlarda sıkış tıkış küçücük odalarda kalmak istemiyorum. Ben bunu yapamam.
Tamam.
Gider gitmez orada bulduğunuz herhangi bir iki üç kişiyle eve çıktınız.
Evet.
Nasıl bir organizasyon canlanıyor kafanızda?
Ben olarak çıkamam. İlk önce onu söyleyeyim. Yani ben 2-3 kişiyle çıkamam ama diyelim ki çıktık.
Hı, hı.
Şimdi benim çok hassas olduğum ve insanların çok bokunu çıkardığı bir olay var.
Nedir?
Temizlik ve yemek.
Hı hı.
Ben bunların ikisine çok tutuluyorum. Çünkü bu gözler ortak kalan, yani ortak evde yaşayan bir arkadaşların evine gittiğimde birçok şey gördü.
Hı.
<laughs> Tuvalette küllük var.
<laughs>
Tuvalette küllük var. Hem de iki...
Bu bir problem mi ya?
Hayır, hayır, şöyle düşün.
Olabilir.
Normalde olamaz ya, bunu normalleştirmeyelim de.
Ha.
Normalde olamaz.
Ben bunu normalleştiririm.
Tamam. Şöyle diyeyim o zaman.
Ha.
Bir tane değil küllük. Şöyle. Bir ayakta işer pozisyon için küllük ayarlanmış. Bir oturur pozisyon için küllük ayarlanmış.
İlkini anlayamadım ya, orada küllük ihtiyacı nasıl doğmuş?
Şimdi şöyle mesela
Ha, ben söndürmeden tuvalete gireyim işime.
lavabonun yanında tuvaleti düşün.
Ha,
Hemen yan yana düşün bunları.
ha, ha. Hı hı.
Lavabonun yan tarafına böyle küçük bir küllük bırakılmış.
<laughs> Şey sabunluk yerine değil mi?
<laughs> Aynen, sabunluk görevi gören bir küllük var orada.
Ha, ha.
Bir oraya bırakabiliyorsun sigaranı istersen. Bir de oturur pozisyona geçtiğinde solunda hafif üstüne yukarı doğru bir çıkıntı var.
Hı hı.
Onun üstüne konan bir küllük var.
Ha. Gayet güzel icat bence. Sizi bu rahatsız eder mi?
Beni rahatsız eder.
Neden?
Bir muhtemelen inanılmaz bir hastalık kapacağız. O evde.
<laughs>
<laughs> İnanılmaz bir hastalık kapacağız. Kepazelik olacak muhtemelen. O yüzden ben oradaki tuvaleti reddediyorum. İki,
Başka ne gibi eksileri olur?
ne gibi eksileri olur? Küllüğün mü?
Hayır hayır, küllüğünde ilk yıldan eve çıkma organizasyonunu çok tanımadığım insanlar.
Bir kere üçünüz de ben şimdi yemek işine geçelim mesela.
Hijyen ve yemek. Ha, hı.
Üç kişi eve girdiniz. Üçünüz de yemek yapmayı bilmiyorsunuz.
<laughs> O kadar da olmaz herhalde.
Ya da bir kişi sadece makarna yapmayı biliyor.
Tamam.
Ya bundan daha iyisi olmuyordu eskiden. Şu an nasıl durum bilmiyorum. Yani şimdilerde yumurta falan da kuruyordur bunlar.
<laughs>
Bir yerde o ilk eve çıktığın zaman şey hissi var İnsanlarda.
Hı.
Ya yaparız. Ne olacak?
Hallederiz.
Hallederiz. Hani ilk gün mesela evde makarna yiyorsun. Çok heyecanlı.
Hı hı.
Hani senin evin ya orası. İlk defa özgürleşmişsin, çıkmışsın.
Aha.
İşte farklı bir şehirdesin ve hesap vereceğin kimse yok. Oturmuşsun arkadaşlarınla birlikte kendi yaptığınız makarna yiyorsun. Çok güzel değil mi düşününce?
Aha. Evet.
Ama bu işte 5. günden sonra yani biz yine makarna yiyoruz'a geliyor ya iş.
<laughs>
Yani
Sürekli bir makarna döngüsü.
şey diyor mesela Nejat bak bu sefer farklılık yaptık. Mayonez yerine hardal kullandık.
<laughs> Ama makarna da.
Ama makarna. Hani ne içersin? Ice tea mi kola mı? Vallahi 3 gündür kola içiyoruz. Ice tea olsun bu sefer falan.
Bu sefer de bir Ice tea'nin tadına bakalım.
Sonra o zaman içerisinde yemek ve bu hijyen tuvalet olayları eve çökmeye başlıyor.
Hı. Hı.
Yani ev artık böyle o pislik şer yuvasına dönmeye başlıyor bir yerden sonra. <laughs> Yani
Bulaşık işi çok sıkıntı çıkartıyor.
evin koridoruna adım attığın anda
Hı.
evdeki yaşayan insanlar dışında bazı şeylerin seninle iletişime geçmeye çalıştığını fark ediyorsun. Mesela
Şey değil mi? Oradaki ağır bir sigara kokusu.
ağır sigara kokusu ve mesela antrede girdin mesela eve.
İçerideki. Hı.
Antrede böyle yalandan duran bir aynanın sana böyle bir çırpınışı var orada. Abi beni temizleyin.
Seni evet artık Elize oldum ben.
<laughs>
Su izi oldum. Benim her yerim toz içinde.
Abi beni buradan alın abi. Bir ıslak mendille şöyle bir üstlere doğru silsen yeter, bir serinleyelim falan.
Mutfakta bekleyen bir haftalık bulaşık da belki konuşur seninle yani.
Her o dakikadan itibaren atış serbest. Herkes seninle konuşabilir. Girdin mutfaktan içeriye.
Ama onun işte bir önünü almak lazım. Alamadığın an o eşik açıldığı an yani hani arkadaşlar burada hani bir günden fazla bulaşık durmayacağı yediremezsen o bulaşık ikinci güne bir sarkmaya başladı mı onun artık haftaları oluyor ya.
Hem o hem de şey, genelde öğrencilerde şöyle bir psikoloji oluyor. Mesela tencereleri içinde az kalan şeyleri bile dolaba koyduğun zaman onlar ortadan kalktı zannediyor. Yani temizlendi zannediyor ya.
<laughs> Evet.
Hani buzdolabını böyle bir <laughs> aynen buzdolabını bir böyle çöp gibi kullanma işi.
Dolapta küflenmiş.
Hani oraya atınca aa temiz ya etraf bir şey yok.
Bir de bu üç kişinin arasında kaos çıkıyor. Mesela iki kişi diyor ki ya abi ya bu Ahmet çok pis ya falan hani muhabbet oluyor mesela.
Aha.
Ayrılalım bundan ya böyle olmaz falan diyor mesela.
Hı.
Ahmet'i kovuyorlar evden, bir kişi daha geliyor eve. Onu anlatıyorlar ondan sonra. İşte ya bir Ahmet vardı illallah falan, birbirlerini destekliyorlar böyle. Ya illallah falan filan. Ertesi sabah bir kalkıyorlar. O şikayet edenin donu var koltukta. Salondaki koltuk.
Evet evet.
Yani olmuyor o yüzden.
Ya öğrenci evlerine aslında ya her şeyin kullanatı yapılıp öğrenci evlerine yedirilmesi lazım. Her şeyin, tencerenin, kıyafetin, her şeyin bir kullanatı olması lazım öğrenci.
Ama sen şimdi şey yaptın ya. İklim krizini öğrencilere verdin. Şu an.
<laughs> Hayır ya, daha düşük maliyet.
Her şeyin kullanatını yaptık. Şu an herkes öğrencilere yüklenmeye başladı. Her şeyin kullanatını kullanıyorsunuz. Sizden hiçbir sizin yüzünüzden şu anda biz kışı kış gibi yaşayamıyoruz.
Sizin yüzünüzden küresel ısınma.
Yazı yaz gibi yaşayamıyoruz. Ama bunun jetlerle bir alakası yok.
Kenarda bir tane adam roket atıyor.
Sen 5 dakika daha az duş alacaksın tabii. Öğrenci adamsın. Jetle alakalı değil bu.
Ben 20 dakikalık yolu jetle gideceğim.
Hayır, onunla alakası yok. Biz toplum bilincimizi ne kadar yükseltirsek onlar da bize o kadar uyar. Ama uymuyorlar, jetle gidiyor. Hayır! Onlar jetle gidiyor diye sen her şeyi kullanmak zorunda mısın?
Toplu taşıma kullanacaksın. Toplu taşıma. Bunun başka bir çaresi yok.
Toplu taşımalardaki kriz yönetimi hakkında ne düşünüyorsun?
Of. <laughs> Kriz yönetememe.
Bunu mesela dolmuştan alalım.
Evet.
Dolmuştaki kriz yönetimi.
Aha.
Bulunduğun konum senin minibüsteki ya da dolmuştaki görevini belli ediyor ya bulunduğun konum. Hani nerede konumlandıysan sana verilen bir misyon var orada.
Evet evet, kesinlikle. Evet.
Mesela ya o çarklının en kuvvetli dişisin. Yani herkes o parayı bir tur senden geçmek zorunda.
Aha. Aha.
Para. Ya en köşedesin, bir kere hamle yapıp parayı verecek insansın.
Hı.
Ya da böyle orta alandasın. Her para sana değmiyor ama kaptanla sürekli bir temasın var.
Hı. Kapı aç, kapı kapat.
Ha, yani böyle bir şeyin var.
İnecek var, binecek var.
Bu yönlendirmeler senden geçiyor. Şimdi benim şöyle bir tezim var.
Doğal lider çıkışı.
Benim bu konuyla alakalı şöyle bir tezim var.
Hı.
Bence insanlar
Nedir? Ha,
sevgili yapacağı zaman
ha.
adayları bir kere minibüse bindirmeli. Dolmuşa bindirmeli diyorum ben.
Kesinlikle. Doğru. Doğru. Katılıyorum şu an.
Yani oradaki kriz yönetimini yapabilen her şeyi yapar.
Hı hı.
Bak taksi, dolmuş, otobüs.
Hı hı.
Bunlar bir insanın gelecekte nasıl hamleler yapabileceğinin kısa bir fragmanıdır.
Kesinlikle.
Yani sana nasıl davranacağını belli edebilir. İşte ilerideki hayat planlarında nasıl aksiyon alacağını gösterebilir. Bunu nereden çıkarabiliriz? Bir otobüse bindin.
Hı.
Çok kalabalık.
Evet.
İleriye doğru gitmek zorundasınız. Ama çok sıkış tepiş. Arkadan da insanlar sürekli böyle bir itme baskı organizasyonunda.
Hı hı.
Hadi arkadaşım hadi gitmiyor muyuz? Arkayı görüyorum boş orası falan diye böyle.
Hı hı.
Arkadan sürekli böyle baskı geliyor. Şimdi eğer otobüse bindiğiniz adayınız bu kilidi hızlı bir şekilde çözüp aralardan sıvışarak doğru boşlukta nefes almayı başarabiliyorsa bunu sizi ilişkide her şeyden sıyırabilir olarak yorumlayabiliriz.
Kesinlikle.
Dolmuşta al ver dengesi mesela. Verdi parayı, para üstü döndü. Al. Al bu teyzeciğim bu sizin para üstü.
Hı hı.
Buyurun al. Onu verdik. Abi buradan işte dudullu. Al bunu buraya falan filan diye böyle dağıtırken o ne kadar takım oyuncusu olduğunu gösterir.
Hı hı. Hı.
Yani ilişki içerisinde bu insanla ne kadar böyle fikirleri çarpıştırabilirsin, birlikte hareket edebilirsin, işte takım oyununa uyuyor mu?
Birlikte hareket edebilme.
Böyle kontrol edebilirsin.
Otobüslerde herkesin üzerine düşen bir görev var ya dolu otobüslerde. Atıyorum önden binecek yer kalmadı. Orta kapı açıldı. Ortadan binecek insan. Ve kart al ver dengesi var ya. Orada bir zincir organizasyonu var. Bu zincirin kırılması demek orada yüksek bir kaos ortamı yaratacağından dolayı bence bu zincirin eğer içerisindeysen zincir tamamlanmadan o otobüsten inmemen lazım. Durağına gelsen bile bir sonraki durakta inmen lazım. Yoksa şu oluyor ya, herkes kartı kime verdiğini biliyor ve kimden aldığını biliyor. Şimdi aradaki bir kişi çekildiği zaman o kart orada kaybolma riski var.
O yüzden bu zincirin kırılmaması için o kart organizasyonu tekrar tamamlanana kadar o döngü inilmemesi lazım otobüs. İniliyor, orası bozuluyor, kart en arkaya tekrar ulaşamıyor. Buna inmeden farklı nasıl bir çözüm bulabiliriz?
Veliaht.
Hı. Atama işi.
Ben şimdi mesela bu çarkın sonundayım. Yani bana kart geldi.
Hı hı.
Ben okutacağım. Geri göndereceğim kartı. En arkadaki adam beni gördü.
Hı
Kartı bastım olarak. Mesela beni biliyorlar onu oradaki zincirde.
hı.
Ben böyle ineceğim durak yaklaştığı anda böyle sol kolumu havaya kaldırıyorum.
Hı hı. Hı.
Bu yanlış anlaşılabilir. Sağ kolumu havaya kaldırıyorum. Bu da enteresan olur. Elimi havaya kaldırıyorum böyle bir elimi. Hiç fark etmez.
<laughs> Hı hı.
Bir elimi havaya kaldırıyorum. Ve
Sol kolumu havaya kaldırıp yumruğumu sıkıyorum.
<laughs> benim yerime geçecek insanı böyle gösteriyorum. Bütün otobüse.
Hı hı.
Tanıtıyorum. Diyorum ki budur.
Hı. Bu.
Bu diyorum.
Kartları buna teslim edeceksiniz.
Bu diyorum. Hani başka biri değil.
Zinciri bu devam ettirecek.
Başka biri değil.
Hı hı.
Bu. Hani eğer
Onun itiraz etme şansı olur mu?
ama zaten ondan kontağı almışsındır sen. Niye onu veliaht olarak gösteriyorsun?
Hı.
Çünkü zaten orada sen o işlemi yaparken o sana hayran hayran bakıyor. Ulan bu adam bu kadar organizasyon nasıl gerçekleştiriyor falan.
Hı.
Sen böyle hafif dönüyorsun, tık bir göz kırpıyorsun benim veliahtım sensin diye.
<laughs> Hı
<laughs> 10 dakika sonra senin ineceğin zaman böyle o elini kaldırıp onu parmakla gösterdiğin anda gururlu bir şekilde böyle otobüsün arkasına doğru bakıyor o adam.
hı.
Senin yerine geçecek adam.
Hı hı.
Gururlu bir şekilde kalkıp üstünü düzeltip ilk kartını alıp bastığı zaman o ses, işte o ses onun o otobüsteki imzası oluyor.
Hı. Otobüste büyük bir alkış alıyor.
Bütün halk bunu böyle alkışlıyor. Böyle elleri parçalanırcasına.
Hı hı.
Bravo sana çocuk. Yürü çocuk, biz arkandayız.
Veliaht seçimi yaparken nelere dikkat edilmeli?
Bir kere şu çok önemli. Bir yani boy kriteri demeyeyim ama biraz size olması lazım. Hani böyle ebat olarak biraz yer kaplayacak.
Hı. Kalabalıkta kaybolmayacak.
Hem kalabalıkta kaybolmayacak hem arkasındaki önündeki kişi yani ben bunu böyle bir ezerim gibi bir şey olmayacak. Anladın mı?
Hı.
Hani öyle bir sen tehdit edeceksin, anladın mı? Onlar seni tehdit edemeyecek. Ben şu an burada bu kartı basacağım.
Hı hı.
Basamazsam önce bu yanımdaki amcayı yerim. Ondan sonra seni ezerim gibi böyle bir tehdit unsuru oluşturman lazım.
Hı hı.
Yoksa üst tepene binerler.
<laughs> Amca yerim biraz garip oldu.
Toplu taşımalara o zaman şunu mu diyoruz? İlişki adaylarınızı toplu taşımalara bindirin ve veliaht seçimini bu unsurları dikkate alarak yapın. Veliaht seçimini yapın inmeden.
Veliaht seçimini kesin yapın.
Astım gör diye.
Veliaht seçimi önemli.
Geceyi gündüze boyadım sırf seninle. Küçük bir dilek tuttum bir avuç nefeste. Gönlümün rotası hep senin iskeleye.